Merhabalar, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle kahvaltı sofralarında sevilerek tüketilen, büyük küçük herkesin çok sevdiği, çok beğendiği pişi hazırladım. Balon gibi kabardı, nefis mi nefis oldu. Gerçekten çok lezzetli oldular. Buyurun tarifimizin yapılışına geçelim. Kabımızın içerisine iki tane yumurta koyuyorum. Oda ısısında bir su bardağı süt ekliyorum ve çırpıyorum. Üzerine bir tutam maydanoz ve bir tutam dereotu koyuyorum. Göz kararı ayarladım. Daha sonra üzerine ilk başta üç su bardağı un ekliyorum. Unumu kontrollü bir şekilde ekleyelim. Üzerine bir paket kabartma tozu, bir yemek kaşığı şeker, bir çay kaşığı karbonat ekliyorum. Karbonatı fazla kaçırmayın, yoksa tadı acı olur. Ve bir yemek kaşığı tuz ekleyip hamurumu ilk etapta kaşıkla toparlıyorum. Daha sonra hamurumu elimle yoğurmaya geçiyorum. Daha sonra hamuruma bir su bardağı un artı bir yemek kaşığı un kullandım. Toplamda dört su bardağı un ve bir yemek kaşığı un kullandım. Hamurumu güzel bir şekilde yoğurdum. Ne çok sert ne de cıvık olmayacak yumuşak bir hamur hazırladım. Daha sonra tezgahıma un serperek hamurumuzu tezgahıma alıyorum. Daha rahat açabilmek için hamurumu ben ikiye bölüyorum. Biraz un serpip hamurumu açıyorum. Ne ince olacak ne de kalın olacak. Orta kalınlıkta olacak. Her gün kahvaltıya ne yapsam diye düşünüyorsanız çok pratik bir pişi tarifi denemenizi tavsiye ederim. Buraya kadar videomu izlediyseniz eğer emeğe saygı olarak videomu beğenip ve yorum bırakırsanız çok sevinirim. Kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olarak bana destek olursanız çok mutlu olurum. Gördüğünüz gibi hamurumu istediğim büyüklükte açtım. Daha sonra kesicim ile kareler şeklinde kesiyorum. İstediğiniz şekilde kesebilirsiniz. Hamurun kalınlığını sizlere göstermek istiyorum. Bu kalınlıkta olacak. Daha sonra tavamızı ocağa alıp yağımızı iyice kızdıralım. Kızmış yağın içerisine pişilerimi koyup istediğimiz kızarma seviyesine gelinceye kadar kızartalım.
Çay demlenirken kolaylıkla hemen yapabileceğiniz harika bir lezzet. Gördüğünüz gibi balon gibi kabardılar. Harika oldular. Sizlere de göstermek istiyorum. Bakın gördüğünüz gibi balon gibi kabardı. Harika oldu pişilerimiz. Çok güzel oldular. Bütün pişileri pişirdim. Hepsi çok güzel kabardı. Kahvaltı sofralarımız için pişi tarifimi denemenizi tavsiye ederim. İnanın çok lezzetli oldu. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğenip yorum bırakmayı unutmayın. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki tariflerden haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın. Diğer tariflerde görüşmek üzere.